Arden hocam teşekkürler desteğin için. Haydi bakalım. Tam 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 tam.
Venom.
Arkadaşlar bu arada büyük ihtimal spoiler içeriyor. Büyük ihtimal spoiler içeriyor, söyleyeyim şimdiden izlemeyen varsa. Artı 18 ban mı? Ne oldu lan? Bir şey yok oğlum. Spoiler var aynen. <clears throat> İzlemeyenler durdursunlar ya da kapatsınlar şu anda. Video 6.48.
Eminom. I know. Hiç kimse tarafından arz edilmiyorum muteber kahraman gibi. Alem adam gibi güçten süper olur. Bizi buldu elin paraziti temalı bu yapımda roket Malezya'ya düşer. Dikkat edin, dünyaya değil Malezya'ya. Ama biz o dakikadan itibaren biliyoruz ki o sokuk slime'ımsı şey Amerika'ya gidecek. Yani Malezya'ya düştüm aya, göt aya. 6 months later. TK 3469 sefer sayılı San Francisco'ya gidecek olan slime parazitleri. Lütfen bir çocuğun içine girip kapıya doğru ilerleyiniz. Pataküte başlayan hikayemizde esas olanımız işinde heyecanı seven, cool, proje başı 45 milyon dolar alan bir abimizdir. Patronu buna bir iş verir. Bak Edi, git adam gibi sorular sor. <laughs> Azıcık yavşak yandaş puşt gazeteci ol ya. Ama adam şerefsiz. Biliyorum. Halk da biliyor. Herkes biliyor oğlum. Senin yaptığın haberler yüzünden sürekli penguen belgeseli yayınlıyorum. Kanal Netco'ya döndü amına koyayım ya. Şimdi Bay Direkt, direkt sorulara geçiyorum. Roket falan fırlatıyorsunuz. Çok hoş, evet. Binadan anladığımız kadarıyla paranın da amına koymuşsunuz. Teşekkür ederim. O bu değil de. Sen nasıl bir bu çocuğusun ya? Edi ne yapıyorsun? İnsanları deney olarak niye kullanıyorsun lan? Sikik. Kamerayı kapatalım. Ben senin götüne job soksam hoşuna gider mi? Tutmayın. Bırakın lan. Kovuldum. Benim sikim taşıyama denk oğlum, siz kaybedersiniz.
Bundan mı atıyordu 2 saattir o şeyi Gutor 1? Yemin ediyorum bunu izlemiş gelmiş ha. Vallahi ah gülüyor bak. İzlemiş gelmiş he ya. Oğlum yalnız kötü bir şey söyleyeceğim, filmi ben de izlemedim ha. Şu an bayağı bildiğin GG yani. Zaten bu saate kadar izlememişim. O da var, doğru.
Bitti Edi. Ayrılıyoruz. Saçmalıyorsun. Al yüzüğünü. Sen bilirsin. Senin yüzünden işimi kaybettim, anlıyor musun? Güle güle, benim sikim taşıma denk kızım. 6 months later. Aç sesini açsana şu çocuğun.
<laughs>
Uzayda dolanır roketler, dünyayı yönetir direkler. Sen bana orospu çocuğu dersin ama direkt o roketleri götüne kökler. Abi sana dedi galiba. Benim sikim taşıyama.
Pis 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 pis. Edi ne yapıyorsun burada? Kedi camda kalmış da Silivri'den
Tamam, her şeyi anlarım. Yani artık gerçekten izleyici bile çalmaya mı başladı abi? İzleyici bile çalmaya mı başladı ya? Ulan sabahtan beri diyorum ki bu çocuk niye böyle yazıyor ya? Adam Gutor 1 bile gitmiş çalmış ya. Çalıyoruz valla. Kimden feyz alıyoruz? Doğru. Doğru.
gördüm geldim. Uber mi lan o? Bu sevgilimden. Ne sevgilimden? Adı Den. Bunun gibi mi? Memnun oldum. Ben sizi yalnız bırakayım hayatım. Konuşacaklarınız vardır. Bir şey diyeceğim. Bu God of Kodoş'u nereden buldun sen?
Yapıyor ya filmler ve filmler.
Doktorum. Doktor Den satılık diyorsun. Bakın şimdi. Sizi sevgiliniz terk etse, işinizden kovsalar, alkolik olsanız sonunuz... Ama sevgilisi terk etmiş, işinden kovulmuş, kendini alkole vermiş bir Amerikalının olacağı tek bir şey vardır.
Bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Venom. Koca San Francisco'da adresini değiştirmiş, ikametgahını bile almamış Eddie abimizi şirkette bok gibi maaş aldığı halde insan denek kullanıyorlar lanet olmalı diyen ablamız buluyor ve gel bu direği bitirelim diyor. Tabi ilk başlarda ıh mıh dese de kabul ediyor ve yüksek güvenlikli şirkete arabanın arka koltuğunda saklanarak girebiliyor. Çok kötü bir adam Eddie. Onu durdurmamız lazım. Rahat ol security hanım bende. Güvenlik geliyor. Şimdi bu laboratuvara gir. Orada mavi ışıklı bir oda var. Sakın onu yangın söndürme tüpüyle kırma, tamam mı? Benim sikim taşlama denk. Ne olabilir ki? Şu oda mı lan? Erkek, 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 erkek. Ne oluyor la? Tamam dur çıkaracağım, azmış yazık. Doktor tüp dediydi. Kodumun kapısı açın.
Odumu.
Açın. Bu dakikadan itibaren abimizin üstüne kadın atlar ve içine slime kaçan Eddie Reis Euzubillahimineşşeytanirracim diyerek zaten kafası güzel gezerken iyice daşşak gibi olur. En son ergenlikte böyle oluyordu. Bu ne ya? Ananı satayım. Dostum nasıl yaptın onu ya? Parazit var bende ama sıkıntı yok. Sikim taşşağıma de anın. Allah'ım ben ne yedim dün gece? Neden oramdan buramdan bir şeyler çıkıyor? Selamun aleyküm Eddie. Aa, Müslüman slime. Elhamdülillah. Ne istiyorsun ya? Güçlü yapacağım seni. Spider-Man bokumu yiyecek. Ama alırım bir böbreğini. Benim sikim taşya... Yeter lan. Parodinin başından beri. Şu telefonu şuraya bırakayım da patron kaybettiği o adamı şimdi görsün.
Teslim ol lan piç.
Beyler valla inanılmaz güçlerim var, bir salın.
Al bunu, al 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 al.
Siz bilirsiniz, onun siki taşıyana denk.
Kimin?
Benim.
Yeter!
Siz satın lan.
Sisinizi yalarım, 6 ay yatarım polise.
Ateş edin gavura, sıkar gibi sıkın lan.
Kodumun canavarı.
CGI sanki ama. Oğlum sisi niye her yere attınız amına koyayım? Bir bok görünmüyor. Komiserim sanırım arkanızda ana.
Sıçarsan.
Senin de amına korum, senin de, senin de, hepinizin amına korum. Neden? Benim sikim taşlamadı.
Sonuç olarak Malezya'ya düşen Slime versiyon 2.0 Hong Kong aktarmalı laboratuvara gelerek bu şerefsizin içine girer. Bu dingil insanları denek olarak kullanıp slime'a uyuşan birini ararken kadere bak ki kendisi çıkar. Allah'ın hikmeti işte. Sonra bunlar bir kapışıp vs atarlar. Tabii kötü adam ölür. Venom'la Eddie abi kanki içindeyim sanki olurlar. Kısacası Marvel'deyken kapışırdım. Spider-Man'le ederdim cenk. Sattılar beni Sony'ye ama sıkıntı yok. Benim her türlü sikim taşşama denk temalı. Bu yapım bizim için filmdir.
Parodi yazıp hadi YouTube'a sal. Çöp içerik bizim için değil yasal. Yine basit filmler parayı basar ama kalite sorunca hepsi susar. Biz geliyoruz yine adım adım hepinize. Evinize girip alıştırdık sesimize. Sanıyorsun her şey kahkaha neşe ama lafı sokup karışmayız gerisine. Anam, o ne la Venom Sony'ye.
<clears throat> Abi Gutor 1 o kadar fazla yaptı ki yemin ediyorum tepki veremedim ya. Bu en tepkisiz tepki videom olabilirdi galiba. En az durdurduğum video olabilir ya.